Merhaba, hepinize saygılar sunar güzel günler dilerim. Yargı, medya, siyaset, bütün ilişkiler birbirinin içine girmiş vaziyette. Dün e, hatırlayacaksınız Barış Pehlivan, Seda Selek, Serhan Asker, e, Halk T V'nin üç habercisi gözaltına alınmıştı. Neden? Çünkü işte e, Ekrem İmamoğlu'nun basın toplantısında verdiği bir bilirkişi ismi vardı. Hep C H P'li belediyelerin davalarına bakıyor diye. İsmini de daha önceki yayınlarda söyledik. Hani ilk sıcaklığıyla sonra yasaklandı. O yüzden şimdi söyleyemiyorum. Ondan sonra ama e, o isimle işte bir telefon görüşmesi yapıldı ve iddiaya göre rızası olmadan da bunun yayınlandığı için Barış Pehlivan ve diğer haberci arkadaşlarımız gözaltında. Oysa ifade verdikleri ifadede bizim bununla bir ilgimiz yok, biz kaydı yapmadık, yayınlamadık diyorlardı. Bunun üzerine Halk T V'den çok tuhaf, daha önce görmediğimiz bir açıklama geldi. İşte onlar yapmadı. E, haber koordinatörümüz Kürşat Oğuz kayda almış Barış Pehlivan'ın konuşmasını, Suat Toktaş da yayınlamış haberci refleksiyle diye. Yani E, hakikaten suçlamalar ayrı absürt, bu ayrı absürt. Nitekim sonunda Suat Toktaş da Kürşat Oğuz da ifade için alındı, götürüldü. Şimdi yani çok tuhaf işler oluyor. Bu e, hakikaten hani daha önce e, haberini yapmıştık ya, bir hani bir fırtına bekleniyor. O fırtına öncesi, fırtınadan sonra e, ortaya çıkabilecek tepkileri önceden e, bertaraf etme, önceden e, tedbirini alma filan e, anlamına da geliyor demiştik. Peki o fırtınanın tanımını da yapmıştık. Şimdi esas oraya giriyoruz. Esas oraya giriyoruz çünkü hem bu Öcalan açılımı meselesinde, efendime söyleyeyim, hem onunla birlikte Suriye'de, Irak'ta olanlarda çok ilginç gelişmeler var. Çok ilginç gelişmeler var. Bu arada neyle başlıyoruz? İşte Siirt, Siirt'e de kayyım atandı. Siirt'e de kayyım atandı. DEM Parti tepki gösterdi. Dedi ki ya ne oluyor, bir yandan işte barış görüşmeleri yapılıyor. Ondan sonra diğer yandan bu ne kayyım atanıyor filan diye. Oysa hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem M H P lideri Bahçeli diyor ki müzakere filan yok. Müzakere yapmıyoruz. Biz işte teslim olmalarını bekliyoruz ve şunu size çok net olarak söyleyeyim. İktidar tarafından epey görüşmeler de yaptık yani iktidar tarafından yaptık dediğim ben ve bir iki gazeteci arkadaşım. İktidar kaynaklarından, iktidar tarafından gelen hava Öcalan'ın bu açıklamayı, yani silah bırakma, işte artık bu silahlı mücadeleye son verme, P K K'yı dağıtma yolunda bir açıklamayı yapacağından neredeyse emin görünüyorlar. Ben görünmüyorum ama onlar emin görünüyor. Herhalde bildikleri bir şey vardır. Yani sadece DEM Parti e, yetkilileri görüşmüyor zannediyorum Öcalan'la. Yıllardır Milli İstihbarat Teşkilatı yetkilileri değişik kademelerde e, kendisiyle görüşüyorlar. Bunu e, bu biliniyor zaten. Yani bilinmeyen bir şey değil. Ondan sonra e, onlar emin görünüyor. Yani e, Milli İstihbarat Teşkilatı emin görünüyor diye söylemiyorum. İktidar kaynaklarından bahsediyorum. Onlar emin e, görünüyor. Böyle olacak. Emin görünmeyen ne var? Kandil. Kandil ne diyecek bu işe? Çünkü Kandil'den gelen bazı işaretler, e, ondan sonra bu orada e, işte e, sanki kendilerini en güçlü konumda görüyor e, gibi. Yani işte Amerika arkamızda, Suriye'de Suriye'den ayrılamaz Amerikan askeri e, filan türü varsayımlar var. Neden? Çünkü işte orada IŞİD'li mahkumları, D A H'lı mahkumları tutuyorlar. İşte biz buradan ayrılırsak bunlar ne olur? Avrupa'yı basarlar tekrar filan diye. E, Türkiye'de diyor ki tamam o zaman biz yardımcı olalım. Biz hani komando tugaylarımızı gönderelim. Bilmem şunu yapalım, bunu yapalım, yardımcı olalım. Bunu hem Suriye'ye hem Amerika Birleşik Devletleri'ne teklif ediyorlar. Bunu da açıklıyorlar. Dolayısıyla böyle bir durum var orada. Bir yandan yalnız hani müzakere yok ama belli görüşmeler olduğunu tahmin ediyorum. Tahmin ediyorum dediğim yani e, görebiliyorum. Kanıtlayamıyoruz bunları henüz. E, Ama bunun içinde e, P K K'nın hani Kandil'de ve diğer yerlerdeki kadrolarının, özellikle Kandil'deki e, kadrolarının e, ve Suriye'dekilerin en üst düzeyde olanlarının hani bir şekilde bir yerlerde yerleşmesine, Irak, Suriye dışında, Türkiye dışında, ya daha doğrusu Türkiye'ye gelirlerse zaten hapse girecekler ayrı. Ama bir yerlerde barındırılması. Bunun için pek çok ülkenin adı geçiyor. Yani e, ne bileyim hani uzak şey Güneydoğu Asya ülkelerinden işte Endonezya, Malezya vesaireden e, o, işte Norveç'e kadar, e, İsviçre'ye kadar, hatta işte Tunus, Fas gibi ülkelerin adı geçiyor. Bunlar e, yani en üst düzeydeki kadrolar orada siyasi mülteci olacak ve bir faaliyete karışmayacaklar güya. Yani böyle bir e, kuliste böyle bir lafta e, dolaşıyor. Fakat bunların hepsi e, Öcalan bir şey söyleyene kadar belirsiz. Hani o fırtınadan bahsettiğimiz şey de Öcalan bu açıklamayı yapsa da yapmasa da e, bir kaynama bekleniyor. Yani e, Devlet yetkilileri bunun işte şeyini yapmış durumda, yani hesaplarını, yani şöyle olursa ne bileyim örgüt bölünürse, daha radikal bir kanat çıkarsa filan diye bu hesaplar da yapılmış durumda. Fakat bu arada yani P K K biz en güçlü durumdayız, İşte Amerika arkamızda, bütün işte Avrupa ülkelerinden destekler aldıklarını söylüyorlar. Ama o desteklere bakıyorsunuz, işte Avrupa Parlamentosu'ndaki bir iki tane en hani sol kanat milletvekillerinin, Avrupa Parlamentosu'nda da çok gücü olmayan bazı milletvekilleri işte geliyorlar Rojava, Suriye'deki P K K kontrolündeki, bu Suriye Demokratik Güçleri kontrolündeki bölgede işte orayı ziyaret ediyorlar. Efendim Avrupa arkamızda filan diyor. Pek öyle bir tablo bende yok artık. Yani Avrupa ülkeleri şimdiye kadar hani P K K'ya e, siyasi destek vermiş, en azından göz yummuş önemli Avrupa ülkeleri artık o topa girmek istemiyor. Yani bunu çok açık bir şekilde e, görebiliyorum e, ben. Şu anda zaten Avrupa ülkelerinin, Batı Avrupa ülkelerinin en büyük derdi Rusya ve Amerika. Amerika ile Rusya arasında kalmış durumdalar. Biden döneminde bu yoktu. Biden tamamen işte Ukrayna'nın Ukrayna'ya her türlü desteği verin, biz de size yardımcı olalım filan diyordu. Halbuki Trump diyor ki arkadaş burada e, külfet varsa bölüşeceğiz. Siz şimdiye kadar İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bizim verdiğimiz askeri e, şemsiyeyle, savunma şemsiyesiyle zenginleştiniz. E şimdi hadi bakalım pamuk eller cebe diyor. Oralarda sorun var. Yani e, işte en son Davos'ta Afşin Yurdakul'la yaptığımız e, bağlantıda da gördük. Yani e, Amerika'ya, Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri'ne Trump döneminde e, abi ne olur ters gitmeyelim filan e, türü bir eğilim e, içindeler. Bu açıkça görülüyor. Tabii orada Suriye'deki rejim değişikliği bunun çok kilit bir unsuru haline gelmiş durumda. Şimdi o konuda e, iki haber vereceğim size. Bir tanesi Türkiye'yi pek memnun etmeyecek e, cinsten bir haber. O da Trump. Dedik ya, Trump yani geldi, bambaşka dengeler kurulmaya başladı. Ama değişmeyen bir şey var. Yani e, Trump'ın Beyaz Saray'a davet ettiği ilk lider İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu oldu. İlk. Yani bu da hani yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır filan gibi bir şey var. Bu arada İsrail e, resmi radyosu, yani İsrail'in T R T'si Kan e, bir haber yayınladı. Böyle bir endişe, Amerikan askerleri Suriye'den çekilebilir mi? Onların e, derdi açıkça söylüyorlar da buna, yani bir yorumum değil benim.
E, bu P Y D, Y P G yani Suriye Demokratik Güçleri diye Amerika'nın kurdurduğu bu yapı zarar görür mü buradan? Çünkü yani biz size her türlü desteği vereceğiz diye hatırlayacaksınız Trump'ın savunma bakanı apaçık söyledi. Dışişleri Bakanı da söyledi ki biz size hani özellikle Türkiye'ye karşı saldırılara karşı size garanti veriyoruz filan diye. Bakalım ne olacak ama Trump'ın Netanyahu ile yapacağı görüşme Türkiye'nin Orta Doğu şeyi açısından, bakışı açısından en az Erdoğan'ın Trump yapacağı, Trump'la yapacağı görüşme kadar önemli. En az demeyelim. Tabii ki Türkiye açısından Trump'ın Erdoğan'la yapacağı görüşme çok önemli. Bunu da ikinci sıraya koyabiliriz. Yani o kadar önemli. Bir başka gelişme, ilk defa Beşar Esad devrildikten sonra, yani neydi? sekiz Aralık. Ondan sonra devrildikten sonra ilk defa bir Rus heyeti e, Suriye'ye gitti. Bogdanov zaten hani Orta Doğu e, temsilcisi diyelim. Bogdanov e, Ahmet El Şara ile görüştü. Onun da bir takım şartları oldu. Biz Rusya ile ilişki kuracaksak eskisi gibi olmaz bu ilişki dedi ve Beşar Esad'ın iadesini istediler. Beşar Esad'ın iadesini istediler. Rusya verir mi Beşar Esad'ı? Vallahi pek verecek gibi değil ama dünya artık bambaşka bir dünya. Hiçbir şeye olmaz diyemiyoruz. Bakın Türkiye'de olmaz dediğimiz neler oluyor? Olmaz dediğimiz o kadar da değil filan dediğimiz neler oluyor? Oradan hesap edin. Dünyadaki durumda bu. Yani Rusya için en önemli şey, e, oradaki bir üs vardı ya, deniz üssü. E, Lazkiye'de, Tartus'ta deniz üssü ve e, Hmeymim e, havaalanı. Şimdi şey e, zaten yeni Suriye yönetimi gidin dedi. Şimdi bu Bogdanov'un esas derdi ya gitmeyelim, orada duralım. Size hiçbir zararımız dokunmaz. Biz size istediğiniz yardımı da yaparız filan e, diye böyle bir şey var. Şara da diyor ki arkadaş şu Esad'ı verin bakalım, biz ondan sonra bir sizinle görüşürüz. Bu arada Hakan Fidan'ın Irak'ta, İbrahim Kalın'ın da Suriye'de yaptığı e, görüşmeler de çok önemli. Bunlar hani bir yandan Irak'ı işte P K K'yı terör örgütü ilan et. Hala e, etmediler. Yani işte e, daha e, kınayıcı laflar kullanıyorlar filan ama henüz o aşamada değil. Tabii şey için daha önemli, Ahmet El Şara için, Şam için bu daha önemli. Çünkü Şam'ın şöyle bir derdi var ki, yani Suriye'nin tamamında toprak bütünlüğü içinde egemenliğini sağlamak istiyor. Oysa oradaki bir Kürt oluşumu, Türkiye sınırları yakınında bir Kürt oluşumu ülkenin doğusunda bütün şeyini çökertebilir. Yani Ahmet El Şara'nın, H T Ş yönetiminin kurmak istediği bütün yapıyı çökertebilir. O şiddette bir şey. Zaten petrol yataklarının, gaz yataklarının çoğu da Onların kontrolü altında. Yani böyle bir şey var, zor bir denklem var. Irak'ı ikna etmeye gelince bu meşhur kalkınma yolu vardı ya, daha önce yayınlarını yaptık sizle. Hani Basra Körfezi'nden Türkiye sınırına kuzeye çıkacak ve işte oradan da bir tarafı Orta Asya ve Kafkasya'ya uzanacak, bir tarafı Avrupa'ya uzanacak büyük bir karayolu, demiryolu projesi, boru hatlarıyla da desteklenebileceği imkanı var. Onun sadece Irak, yani Kürdistan bölgesel yönetiminden geçmemesini istiyordu Bağdat. Oysa şimdi bir takım işaretler alınmaya başladı. Türkiye'nin de bu şeyleriyle, işte diplomasisiyle, yani o kalkınma yolunun Dohuk şehrinden de geçme ihtimali Irak Kürdistan bölgesel yönetimi sınırları içinde oradan geçme ihtimali filan da konuşuluyor. Bütün bunlar Türkiye'ye, Türkiye'yi çok ilgilendiriyor. Bu arada hani bu ulaştırma koridorlarından bahsettik. Ankara'da önemli bir toplantı yapıldı bugün. Türkiye, Azerbaycan ve Özbekistan arasında. Türkiye, Azerbaycan, Özbekistan Dışişleri, Ticaret ve Ulaştırma Bakanları her üç ülkenin de katıldılar. Bir ortak deklarasyon yayınladılar ki bu orta koridor dedikleri, yani Çin'i Avrupa'ya bağlayacak koridorda işbirliği yapmaları doğrultusunda. Bu önemli çünkü Rusya ne kadar barış sağlanır bilmiyoruz Ukrayna meselesinde, ama Rusya daha bir süre Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri için rahat ticaret ve transit ulaştırma yapılacak bir yer gibi durmuyor. Bu Türkiye'nin şansını artırmış durumda. Türkiye burada Azerbaycan ve Özbekistan'la da bir işbirliği koridoru oluşturmaya çalışıyor. Onların da tabii Azerbaycan'ın ve Özbekistan'ın da işine gelen bir şey bu. Dolayısıyla hani e, bu da önemli bir gelişme. Bütün bunlar dediğim gibi bu Öcalan açılımı e, süreciyle bir şekilde bağlantılı. Yani Türkiye bir enerji ve ulaştırma e, geçiş noktası, düğüm noktası haline giderek geliyor. Bu Rusya-Ukrayna savaşının da bunda etkisi var. Aşağıda İsrail, Filistin, e, Suriye, Irak, orada yaşananların da etkisi var. Şimdi burada dediğim gibi başa dönüyoruz. İktidar e, cephesi Öcalan'ın tamam P K K'yı dağıtıyoruz, işte e, silahları da bırakıyoruz filan açıklaması yapacağından bir şekilde emin görünüyor. Bu benim henüz göremediğim bir şey ama bu nabzı verdiklerine göre ben de size bunları aktarmak e, istiyorum. Ondan sonra bakalım Kandil ne olacak? İşte o e, fırtına ya hani kuzeyden ya güneyden ya doğudan ya batıdan bir yerden esecek. Onu şimdilik göremiyoruz ama önemli gelişmelerin eşiğindeyiz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.